Oğlum lan. Oğlum bak baksana. Ne oldu yine melon? Bak burada bir yazı var. Ajan aranıyor. Biz olabilir miyiz? Haydi olalım bakalım. Oradan kaç yazıyor? Orada kaç yazıyor? <coughs> Vallahi elli altı elli altı beş beş beş. elli altı elli altı beş beş beş. Tamam, alıyorum. elli altı beş beş beş. Alo, biz ajan olmak istiyoruz. Ha, o zaman doğru yerde misiniz? Çabuk adres beşe girin. Adres beş mi? Yani no beş. Ha, tamam anladım, geliyoruz. Hatta biz sizi götürelim. Neredesiniz? Vallahi biz de parktayız. Hangi park? Belediye parkı be. Ha, tamam. Oğlum lan bir koku geliyor. Ah. Ee, lan bu koku ne ya? Ay kim osurdu lan? Ben ne bileyim oğlum. Ee, ee, lan ne oldu? Ee, merhaba. Biz sizi ajan yapmış kişileriz. Ha. Neden bizi o şey yaptınız lan? Ha, bu elimdeki telefon ne? Şimdi Pumpkin e, hacklemeyi çok iyi biliyormuş duyduğumuza göre. Evet. Melon görevleri atılacak, sen de onun görevlerinde, görevlerinde hackleme işlerindeki işlerinde yardım edeceksin. Tamam. Eğer görevde hackleme işi olursa. Neyse Melon, sana şimdi bazı alet edevatlar veriyorum. Bunlar sayesinde güç alacaksın. Tamam, yolla. Bu şapkayla gözünden lazer atabileceksin. Tövbe estağfurullah, bu ne ya? Neyse giyelim. Ya bana ne yaptınız ya? Ee, ne yapalım? Ajanlık böyle işte. Biz böyle ajanlık yapıyoruz. Neyse şimdi sana güç verecek bir elbise vereceğim. <laughs> Yine ne vereceksin Allah aşkına? Bunun sayesinde gözümden göğsümden atacaksın. Oha ya, oha yani. <laughs> Komik mi ulan? Komik mi? Evet, bizim ajan şeylerimiz böyle. Apple yaptı. <laughs> Ya böyle elbise mi olur Allah'ını seversen? <laughs> Bunu da tak. Oha ya, oha. Yemin ediyorum sinir küpüne ettiniz beni. <laughs> Pumpkin sen de mi gülüyorsun? Ne var lan halimde? Ne var? Ne var ulan halimde benim? Bir şey daha vereceğim. Ne olur verme. Allah'ını seviyorsan verme. Bunun sayesinde uçabileceksin. O zaman ver ama sakın kızlar için bir şey verme artık. Al. Yok artık. İstersen bir de değnek ver, pericilik oynayalım. <laughs> Ya bu ne ya? Ağzım etti ya. <laughs> Ne yaptın beni? Hayır. Elbiseler güzel olmuş mu? Ya neresi güzel oğlum? Ağzıma ettiniz ya. Ya ne tükürüyorsun ya, ne tükürüyorsun? Neyse hadi göreve atılmak daha hızlısın. Görevim banka soymak. Yok artık bu halle banka soyacağım ya. <laughs> Banka soymaya çalışsam <laughs> ee, banka soymaya çalışsam zaten be, bana inanmazlar bile. Direkt beni bankadan atarlar bu halle. Rezil oldum ben, rezil mi etmek istiyorsunuz? Evet. <laughs> Ya hadi gidelim tamam ya. Of. Melon orada mısın? Evet oradayım ve çok sinirliyim. Görüntünü bir açsan açmam. Aç ya, açmam. Aç ya, tamam açayım. Lan o ne oğlum? Ya aldık dalga geçme ya. Kapatıyorum kapatıyorum. Yemin ediyorum bir gün kafayı yiyeceğim ya. Ya sen ne biçim giyinmişsin be melon? Bu ne? Kostüm partisinden mi geliyorsun? Bu kostümün adı ne? Nereden aldın? Yoksa kaçak siteden mi aldın? Dalga geçme, ajanım ben, ajan. Ya böyle ajan ol, aj, böyle ajan olmaz, böyle peri olur. Rezil ettin beni. Rezil ettin beni. Neden ajan olmayı tercih ettim ya? Bak böyle giyinmiş hala ajan diyor. Ya ben bir kere ajanım, anladın mı? Ya sen olsan olsan anca peri kızı olursun. Ulan ben şimdi senin. Neredeydi lan o tuş? Hangi tuş lan? <laughs> Ha bak bıçağı değiştirdim. Anladım. Artık benim e, ajan olduğumu anladın mı? Hala anlamadım ya. O oyuncak bıçaktı lan oğlum. Hey orada mısın Melon? Oradayım ve o, o patron ajan yüzünden rezil oldum.
Tabii rezil olursun oğlum onları giyersen. Ben burada sadece masa başında bilgisayarla uğraşıyorum. Keşke ben pumpkin olsaydım, sen de melon olsaydın. Ee, bu sefer de ben rezil oldum. Olsan ol, ol, ol oldun lan. Neyse ben şimdi buradaki adamı öldüreceğim. Öyle bir görev yoktu ki. Benimle dalga geçti. Al bunu. Aa! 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 Şimdi benim ajan olduğumu anladın mı? Aa, anladım abi. Abi el, şey ajan sensin abi. Bana abi dersin tabii ki de. <laughs> Melon bu arada şey sana bir şey yollamam lazımmış robot. İnşallah robot da benimle dalga geçmez. Geçmez geçmez ya. Ben işte robot. Robot mu? Evet, yani botla robotun birleşimi. He, anladım. Çok komik olmuşsun ama sen de dalga geçmeyeceğim diğerleri gibi. <clears throat> Biraz azdayım, kusura bakma. Hasta olan robot mu olur lan? H D iki bin yirmi dörtte oluyormuş. Neyse. Şimdi bankayı soymamız gerek. Bankayı mı soyacağız ya? Of. Duyduk ulan sesi. Demek bankayı soyacaksınız. Eyvah, şimdi boku yedik. Şimdi gelin lan buraya. Allah, hayır. Melon her şey yolunda mı? Abi biz ajanız ajan. Lan ne oluyor? Ulan demek banka soyarsınız ha. Lan ne oldu, polisler mi? Evet lan. Ulan ben var ya. Aa, aa. Oğlum lan. Aa, demek banka soyarsınız ha. Lan siz nasıl suçlusunuz? Biriniz sakallı kız elbiseli bilmem neli bir erkek. Bir tanesi de robot. Iron Man gibi bir şey yani. Aa, aa, abi durun. Bir de elinde bıçak taşıyor. Şerefsiz. Hayır. Bir daha ajan olmam. Bak hala ajan diyor. Bana niye vuruyorsun robot? Gelin lan buraya. Oba. Aa, ah. Aa, ah. Aa, ah. Aa.
Ulan Kaan, senin yüzünden başıma gelmeyen kalmadı he. Lan ne oldu sana? Ne olacak? Bu ı, aptal robot ben gaz soyacağız dedi. Polisler de bizi duydu, bu hale çevirdi. Robobot'a ne oldu o zaman? Robobot artık huldacıya gider bence. Niye? Lan huldacı lan huldacı robot öldü. Onun adı bir kere Robobot. İsmini unuttum, o yüzden huldacı dedim. Nasıl başardın lan bunu? Sizden ajan olmaz, sizden olsa olsa salak olur. Ben ne alaka? Gidin. Ulan Pumpkin, bir daha seninle ajan olursam iki olsun. Deme öyle ya. Nereden bilelim biz? İşte. Bir daha seninle bir yere gitmem. Ya niye oğlum, alt tarafı şey ya, bir şeyden ne olacak? Ah.